Or it was like he had never left Minnesota.
Erickson Residence, Marshall speaking.
<laughs> Oh, that is too cute. Say it again.
No, it's called manners, jerk. Now, what's what's going on in New York? Give me something.
There is one thing that's been going on. Uh, it's about Ted and Zoe.
Kids, as you remember, Zoe and I met because she was trying to save an old building from being torn down and replaced by a new building that I had been hired to design. And yet, somehow, despite this, we all became friends. Which brings us to the night Aunt Robin decided to
Hmm. Zeyno be.
Efendim aşkım.
Daha ne kadar gömüleceksin o aleti aşkım ya? Ha?
Ne oldu ki? Daha iyi bir fikri mi var?
Olmaz mı? Var tabii.
Neymiş?
Gel de yukarıda göstereyim hadi.
Yukarı derken?
Ya yatak odamız tabii ki. Yoksa banyo mu dersin? Ha?
Ben dama çıkalım falan diyeceksin diye bekliyordum.
Vallahi öyle bir haldeyim ki şu anda.
Ya yani.
Mart kedileri gibi sen dam de dama çıkarım sevgilim.
Yani Ozan'cığım coştun, canın istedi, Zeynep de hazır asker değil mi hep?
E tabii hadi gel.
Hadi Ozan'cığım kusura bakma. Lütfen ben senin gibi aklı beş karış aşağıda bir insan, duyarsız bir insan değilim.
Ne? Duyarsız mı? Tam tersi sevgilim, şu anda o kadar duyarlıyım ki bir dokun bin a bir şey.
Sen bu Ozan ya. Ay hep beyninle algılamıyor musun hiç? Hiç mi kalbine dokunmuyor hiçbir şey? Dünyada neler olup bitiyor umurunda mı acaba senin?
Ne diyorsun Zeynep ya?
Foklar diyorum Ozan.
Foklar mı?
Evet foklar. Evet alçakça katledilen foklar, penguenler. Ozon delindikçe eriyen buzullardaki kutup ayıları. Oo ya tabii tabii.
Oho!
Dünyada sadece senin gibi öküzler yaşamıyor Ozan'cığım. Nesli yok olmakla karşı karşıya, riskiyle karşı karşıya kalmış bir sürü hayvan var. Bir yığın hayvan var.
E tamam da bunların bizim yatak odamıza geçireceğimiz keyifli anlarla ne alakası var?
Yapamam Ozan, anlamıyor musun? O hayvancıklar bu kadar mutsuzken ben bir öküzü mutlu edemem yani. Şu anda yapamayacağım yani.
E, haklısın galiba.
Galiba mı? Ha? Aç gözünde dünyaya birazcık bak. Sadece hayvanlar da değil. Su problemi var. Su kaynakları tükeniyor. Ormanlar yok oluyor.
Of tamam Zeynep yeter sus tamam. Yerin dibine geçtim zaten. Ben ne aşağılık bir insanmışım be.
O kadar değil, abartma.
O kadar. O kadar hatta daha fazla. Dünyada ne felaketler olurken benim aklım neremde? İğrenç bir insanım ben ya. İğrenç.
O kadar iğrenç değilsin yani.
Gittim. Dur şu ayakkabıya bakacaktım ya. Resmen ceketiyle takım ayakkabı. Vay be. Her ay ilgi çekecek yeni bir konu bulmaya nasıl başarıyorlar anlamıyorum. Helal olsun.
Neyi başarıyorlar? Abudik gubidik konuları gerçekmiş gibi kakalayıp aklınızı alıyorlar kızım. Hepsi bu.
Bu konular senin algını aşıyor birazcık canım.
Allah Allah. Neymiş o algımı aşan önemli konu? Bana bir tane örnek verirseniz dişimi kıracağım Zeynep Hanım.
Ay aman istemez, bir de dişçiyle uğraşmayalım Allah aşkına.
Bak gördün işte bak. Bu dergilerin para tuzağı olduğunu sen de farkındasın kızım.
Duyan da seni büyük edebiyat aşığı sanır. Halbuki beyimiz gırgır terk.
Aman aman beş hececiler çıkarıyor sanki bu dergileri.
Çok komiksin gerçekten.
Komik, komiyim tabii kızım. Allah Allah. <laughs> Konular hep aynı. Sevgilinizi nasıl baştan çıkarırsınız? Bu yazın en şatafatlı kombinleri neler? En erotik mekanlar hangileri? Efendim, sevgilinizin sizi aldattığını nasıl anlarsın? En erotik mekanlar neler?
Abartıyorsun Ozan, abartma. Hepsi öyle değil.
Bir örnek.
Mesela biraz önce okuduğum yazı.
Neymiş?
Koku hafızası ile ilgili bir yazı.
Detay alayım.
Dinle.
Hı.
Fransız Etudes Le Monde Araştırma Enstitüsü'nün yaptığı araştırmalara göre insanın koku hafızasının görsel hafızadan çok daha güçlü olduğu ortaya çıktı. Yani hafızam çok kötü, kötüdür diye üzülmeye son. Çünkü koku hafızası sayesinde en son bebekken gördüğümüz bir kişiyi onu ona bakmadan sadece kokusundan tanıyabilirsiniz.
Ne oldu o zaman? Bundan sonra seninle her aynı parfümü kullanan kadına arkadan sarılırsam kızmazsın artık. Koku, koku hafızası çünkü yapacak bir şey yok.
Al işte her bilimsel, her bilimsel araştırmayı bile cinselliğe bağlı Ozancığım.
Hı. İzninle ben tuvalete bağlanacağım sevgilim. Koku hafızan için çok etkileyici şeyler bırakacağım da oraya. <laughs>
Aa! Ya öküz hayvanın nasıl bir şey olduğunu unutmuştum. Sayende hatırladım yani. Öküz.
Ay ay.